yirmi sekiz parça kahvaltı takımı, toplam bin dört yüz doksan dokuz lira. Kili banyo paspas seti, toplam kırk lira. dokuz parça kahvaltı seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Deterjan hazneli sünger fırça, elli lira. dört katlı dolap içi tava ve tabak organizeri, yetmiş lira. Fakir buharlı ütü, iki yıl garantili, dört yüz kırk dokuz lira fiyatı. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, iki yüz yirmi lira. Saç geniş zebra stor perde, yüz seksene iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz on lira. Ensan elektrikli çay makinesi, iki yıl garantili, üç yüz on lira fiyatı. Tam altılı kahve yanı su bardak seti, toplam yetmiş beş lira. on iki adet mini porselen sosluk, toplam yüz on lira. Anne ve çocuk leke tutmaz mutfak önlüğü seti, toplam yüz on lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, beş yüz doksan lira. Emaye karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, dört yüz doksan beş lira. yedi parça salata kasesi seti, toplam yüz elli lira. iki kapılı ve iki çekmeceli elbise dolabı, bin beş yüz altmış lira fiyatı. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam otuz lira. Duvara asılan çok amaçlı organizer, tanesi altı lira. İkili desenli kahve fincan takımı, yüz lira fiyat. Kışlık kadın pijama takımı, X T'ye kadar beden bulunmakta, yüz yirmi lira. on ikili borosilikat cam kavanoz seti, iki yüz on lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, iki yüz elli lira. Kılıflı sıcak su torbası, otuz beş lira. Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, elli lira. Çelik mantı tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, dört yüz lira fiyatı. Gri saksıda yapay bambu ağacı, yüz santim boyutunda, yüz doksan lira fiyatı. Kilitli ve kapaklı kek fanusu, yetmiş beş lira. Desenli çerçeve, seksen lira fiyatı. Kalanç ve lavanta seti, yüz on lira. Elektrikli soba, iki yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira. Kili oval kase seti, toplam yirmi beş lira. üç katlı düşer kapaklı ayakkabılık, dokuz yüz elli lira fiyatı. Kahve fincan, kupa standı, yetmiş lira. Arzum filtreli süpürge, üç yıl garantili, bin üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. beş bölmeli pratik içli köfte aparatı, on beş lira. altı bölmeli ve metal çerçeveli ahşap raf, iki yüz kırk lira fiyatı. Çamaşır makinesi görünümlü çok amaçlı ikili deterjan kabı, altmış lira fiyatı. Ekmek kutusu, altmış beş lira.
Alman kek kalıbı, yirmi iki santim boyutunda, yüz yirmi lira fiyatı. Korkmaz elektrikli kahve makinesi, sizler için tek tek özelliklerini yazdım, dört yüz elli lira. sekizli yuvarlak çerezlik ve sosluk kase seti, toplam yetmiş lira. Yuvarlak borcam tencere, otuz dokuz lira. İnce el örgü iplikleri, tanesi on bir lira. Arzum Multi Blender seti, üç yıl garantili arkadaşlar, altı yüz doksan dokuz lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlusu seti, toplam altmış lira. Dekoratif servis sunum tabağı, iki yüz otuz lira fiyatı. Üçlü cam kavanoz, altmış beş lira fiyatı. Damla altılı çay bardağı seti, toplam yüz on beş lira. altı adet mutfak saklama kabı seti, toplam doksan beş lira. Mikserli sürahi, otuz dört lira fiyatı. iki kişilik kahve fincan takımı, elli lira fiyatı. altı adet yıldızlı çerezlik kase, doksan lira. Cam salata kasesi, tanesi on bir lira. yirmi altı parça altı kişilik inci kare kahvaltı seti, beş yüz doksan dokuz lira. dört bölmeli makyaj çantası, yetmiş beş lira. üç katlı modern sehpa, üç yüz yirmi beş lira. Mini sos tavası, on iki santim boyutunda, altmış lira. Xiaomi Redmi on cep telefonu, dört bin dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Lira. Kadın günlük spor ayakkabısı, iki yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe sekizli meşrubat bardağı seti, yüz kırk lira fiyatı. Elektrikli soba, iki yıl garantili, üç yüz lira. Sallanır ve sarkaçlı mutfak duvar saati, kırk lira. Dörtlü mermer desenli banyo seti, toplam yüz otuz beş lira fiyatı. Mikrofiber elyaf yorgan, iki yüz otuz beş lira fiyatı. elli iki litre kapasiteli, kirli çamaşır sepeti, doksan dokuz lira. Pilates topu, altmış beş santim boyutunda, yüz on dokuz lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Armut koltuk, yüz yirmi lira. French press, Karaca markasına ait, yüz elli lira fiyatı. Hareketli ve devrilme emniyetli fanlı ısıtıcı, iki yıl garantili, üç yüz elli lira. Karaca dört parça bıçak seti, toplam yüz kırk dokuz lira. Emsan Troy cam kapaklı sahan, yirmi santim boyutunda, iki yüz on dokuz lira. on altı parça servis seti, toplam kırk beş lira. Füre çaydanlık, iki yüz altmış dokuz lira J P G. Yünlü skoç battaniye, yüz elli lira fiyatı.
Ahşap çerezlik kaseler, tanesi kırk buçuk lira. Öğle yemeği kutusu, yüz on beş lira. Askılı raf düzenleyici sepet, otuz beş lira fiyatı. on altılı dönem baharatlık seti, üç yüz lira fiyatı. Şafır üçlü kek kalıbı seti, toplam yüz elli lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, yüz altmış lira. Emsan markasına ait kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, altmış beş lira. dört parça lacivert renkli kadife bornoz takımı, beş yüz doksan lira fiyatı. Saç geniş zebra stor perde, yüz seksene iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz on lira. Çekmece içi çamaşır düzenleyici, yüz kırk lira fiyatı. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, iki yüz elli lira. Mini gözenek açıcı nemlendirici, yüz otuz beş lira fiyatı. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi on üç lira. altı kişilik kaktüs tabaklı Türk kahvesi takımı, yüz altmış lira fiyatı. Altılı tatlı kasesi seti, toplam altmış lira. Cam salata kasesi, tanesi altmış lira. Dijital baskılı dekoratif ürünler, yüz yirmi lira. Kili pamuklu yastık kılıfı, on dört lira fiyatı. Granit döküm tencere, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz on lira. Tek kişilik nevresim takımı, iki yüz altmış lira. Porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, dört yüz doksan lira. Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam yüz on lira. Ahşap raflı ve çok amaçlı banyo düzenleyici, üç yüz yirmi lira fiyatı. Kılıflı sıcak su torbası, otuz beş lira fiyatı. Pamuklu ikili yastık kılıfı, seksen lira. Dekoratif ahşap duvar saati, otuz santim çapında, yetmiş lira fiyatı. Cam salata kasesi, tanesi on bir lira. Tefal markasına ait sos tavası, on iki santim boyutunda, iki yüz otuz dokuz lira. Yapay küçük Japon bahardalı ağacı, seksen santim boyutunda, yüz seksen beş. Çok amaçlı düzenleyici banyo rafı, iki yüz lira fiyatı. on parça nakışlı bornoz seti, toplam iki yüz doksan dokuz lira. Yatak ve koltuk üstü laptop sehpası, yüz yirmi bir lira fiyatı. Üçlü spatula seti, toplam altmış lira. yirmili kaktüs seti, toplam elli lira fiyatı. on iki adet mini porselen sosluk, toplam seksen lira. Yuvarlak kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, seksen lira.